Slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Oh, baby, let's go.
Ananı adam var ya.
Oh, baby, let's go.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir şekilde merkez çember atıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir şekilde atıyoruz. Gelenler de var mı lan gelenler? Bak görmedim ben ha.
Evet yanımda.
Ama vardır ya.
Abicim var var.
Oy.
İnsan bir hoş geldin der.
Gelenler var.
Oy.
İşte gelenleri dedikten sonra tam diyecektim varsa hep hoş geldi. Kime sıkıyorsun lan sen?
Tekrar atlıyor da atıyor.
Neco kime sıkıyorsun abicim?
Evet.
Loot yapacağım bir saniye oynayacağız kardeşim. No problem, relax. Anladın mı İngilizce? İngilizce.
Problemo, relax.
Arkadaşlar canımızı basalım sonra hızlıca oynayalım, zaten bir sürü adam var.
Rica ederim dedim.
Bitti. Lan mermisi mi yok?
Bak botlar var. Al sana 6x.
Niye böyle bir şey?
Ya.
6x abim ben. Lan vursana artık adamı.
AK sprey bir de 6x. Ne diyorsun?
Gel. Eyvallah kardeşim.
Happy. Bu tarafta ses var.
Çok iyi çok iyi. Şu an hazırım ben arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 5 kilim var.
Watch out!
Sana mı sıkıyor onlar? Ben bunları oynuyorum ya.
Evet.
Burada. Bitti bu.
Gel bak buradaki
Kusura bakmayın bu arada direkt 80 oldu yani.
Burada kafası var öyle. Kızı kafa. Aa bir tane daha var. Bekle. Ananı adam var ya. Lan vurdu, zıplıyor zıplıyor, dur dur. Kaç kaç bu tarafa, beni kaldır, diğer tarafa götür. Konuşuyorum.
Aa benim dediğim şey aynısı.
Lan.
Tek mermiyle çaldı ya abi, böyle bir şey
Hadi. <laughs> Diyor ki kaldır
<laughs>
yok ya.
kaldır, en azından konuşalım arkadaşları gelir şimdi,
Akıllı var mı?
Dün de bayıldı.
hakları vardır ya. Alo.
Şöyle kaldırsın ya.
Sasuke.
Yardım var.
Ellerine sağlık abi, teşekkür ediyorum.
Senin de ellerine sağlık Sasuke.
Ben arabaya gidiyorum ha.
Teşekkür ederim abi. Nasılsın, iyi misin?
Arabaya git.
Oyunun sonu buluşur muyuz?
Buluşuruz abi, o zaman vuruyorum seni.
Buluşur muyuz? Tamamdır abi.
Bu kim, senden mi?
Watch out!
Bu benden değil.
Tamamdır. Seni de öpüyorum abi. Oyun sonu görüşmek üzere. Ya da kalamazsın belki, canın yok. Videodayım. Teşekkür ediyorum. Bay bay. Lan adam geldi.
Araba gidiyorum ha.
Baydılar.
Hadi.
Abi bayıldı.
Bence sen bunun bir intikamını alırsın.
Ama canım var ya, canım var. Alırım alırım, gel.
Ben arabayı buldum.
Adam bu arada gelemiyor bana şu an.
Lan benim burada da adam varmış.
Tamam o zaman ben sana geleyim arabayla.
Marked a location.
Direkt gelirsin.
Aa.
Ama
Ama hızlı gelmen lazım. Arabaya şu an binmen
Ben geliyorum direkt de canım yok.
canı var.
lazım. Tamam tamam bak
Nerede adam?
Watch out!
şurada dur, şurada dur. Şu tarafta, sol tarafta.
Watch out!
Vurur mu beni?
Sen diğer tarafta dur yine. Lan hayır ya. Ölün lan, tekrardan gelirsiniz, bir şey olmaz. İşte gördüm gördüm, koruyorum.
Ben sattım sana.
Böyle bir satış ya.
Kanka ne yapabilirim? Aa sürünsene lan.
Bir iki tane
Demiyor. Diğer tarafta.
Buradan zıplayıp vurdum bence sen. Helal. Bir kişi şurada geriye doğru kaçıyor.
Kim?
Ha şurada şurada. Bot lan.
İşaret şey geldi. Drop yani pardon. Gidelim drop hemen.
Alırsın.
<laughs> Gel gel drop'a gidelim gel.
Duvar arkası görüyorum.
Allah belasını versin ya. Adam hile galiba. Tamam tamam sıkıntı yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Vallahi yani nasıl böyle bayılıp kalkıp bayılıp kalkıp yani buradan 9 kill çıktı kardeşim. Bence güzel yani sıkıntı yok. Güzel bir şekilde temizledik. Şimdi hızlı bir şekilde adamlara gideceğiz. Güzel. Devam.
Sasuke çabuk gel. Gel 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 gel.
Sağ tarafa gitsene, benim bayıldığım hakemeyle vardı ya, onu oynayalım istiyorsan.
Ver.
Aa üstte. Yani çok az.
Motoru
Sağ adam var.
burada durayım mı?
Dur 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 dur. Vurdular o arkadan kaçan.
Aa vurdular lan bunu. Ev vurdu.
Bunlar evde çatışıyordu o zaman. Oo bunlar fazla.
Sasuke.
Karşı maviye geçtiler değil mi?
İşte ya da arabada kalmış olabilir.
Oynasak mı?
Oynayalım. Yok daha yeni maviye.
Kardı geçti şu an.
Daha yeni maviye geçti.
Ama 2-3 kişilerdir mavide de. Oynayalım ya, işlerinden geçeriz gel.
Al beni.
Bize sıkıyor bize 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 bize.
Bas bas.
Buraya oynadım direkt. Nerede bunlar, nerede sıktı?
Hadi.
Üste. Bebelere baksın bebelere.
Hadi bebeler bekliyorum diyorlar.
Sen
Birini baydım.
Çok iyi.
Aa evde buraya sıkıyor galiba. Patlattın ya bunları direkt zaten. Bom.
Ay Allah'ım ya.
araba.
Tamam. Ben oynuyorum bunlara ya.
Bot onlar galiba.
Güveniyor mu bana? Aa kaldırma süresi bitti. Burası bitti.
Oy ben dedim ama güveniyorum ya.
Tabii canım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar arkadan sıktı. Gittik vurduk yani, rahat olun. Şimdi hızlı bir şekilde tepede.
Yine öldü yani.
Bak.
Lan kaç. Tamam.
Maruz. Şehir gördüm galiba orada da.
Dur çaktırma.
Balya'da Balya'da.
Al ya.
Biliyorum balyayı.
Ne?
Sağda var bak. Evde var.
Yok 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 oynama oynama gel. Ben buna kafa atacağım. Getir arabayı bana.
Al bombayı, bombayı at, bombayı at Sasuke.
Arabam patladı arabam.
Ver.
Patlat o bombayı.
Patladı bar araba boş ver.
Balyeyi patlat. Bombayı patlatıyor.
Evdeki nerede? Evdekini öldüreyim bir.
Kanka şu camda. Ama başka da var.
Ay canı bir be. Eve bakın ben bunu oynuyorum.
Ay arkada geliyor lan.
Ne diyorsunuz? Tamam balya oynuyorum. Eve bakın sadece. Sadece eve bakın.
Tamam. Ev inşallah açımız olur.
Hadi.
Oh.
Bitti.
Gel.
Kanka bana gelsenize ya. Muhsin yedim de.
Smokladım seni internette. Şey Sasuke. Geliyorum geliyorum bekle. Farm da gelmişler abi.
Ev kalabalık bu arada.
Smoke varsa atsana bana.
Bana mı diyor? Ev nereden pikliyor?
Nak. Bu çatıda.
Terasının üstünü mü baydın?
Evet.
Şu arkadaki o alıp geliyorum, bekleyin lan.
Kaç vurdun? Dur gidiyor galiba.
Kaç kişi?
Baydım bir tane daha.
Ensesine iki tane vurdum. Önüm var ha.
Tamam o önüm son bir zaten.
Araba arkası, araba arkası. İkinci araba.
O az araba mı?
Sasuke eve gittiysen kafa atabilirim abi bak.
Evet. Ayağından iki vurdum.
Tamam.
Ayağından iki vurdum. Aa, çok iyisin kardeşim benim.
Eyvallah.
Bir de arabanın dibinde zıplıyorlar.
Arkadaşlar hızlı bir şekilde gidiyoruz. Bu arada kardeşim tam şu an izliyorsanız lütfen bir like atıp bir daha abone olursanız beni çok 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 mutlu edersiniz. Teşekkür ediyorum. Ve şu an hızlı bir şekilde bir kurtarma operasyonuna doğru gidiyoruz. Söyle arkadaki bizlerden.
Oğlum vurmuyor lan bunlar.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Sasuke sensin değil mi kanka?
Evet abi.
Bu gelen sizden mi?
Oyun sonu buluşalım mı?
Abi zaten şu an oyun sonu.
Tamam.
Bence ben vurursam şu an çok iyi olur. Çünkü çok adam var. Zaten videodayım, izlersiniz abi videodan.
Kardeşim 16.
Ne diyorsunuz?
Tamam kardeşim benim. Olur fark etmez.
Tamam vuruyorum abi o zaman. Teşekkür ediyorum killer için.
Tamam yapıştır kardeşim ne demek.
Tamamdır eyvallah abi.
Buradan bana vuran hanımefendi de eline sağlık diyorum.
Yapıştır kanka yapıştır.
Yapıştır baba ya.
Baba vur baba yapıştır.
Yapıştırın hadi.
Vur lan eyvallah abi, çok teşekkür ederim.
Eline sağlık. Arabanın tekerleğini almayaydınız iyiydi ya.
Verelim oğlum bir şey olmaz. Kardeşim Allah'a emanetsiniz.
Allah'a emanet abi, bay bay.
Allah.
Oo yorumlarda bir kalp kardeşim. Aa gördüm sizi de varız.
Sürede mi lan o? 3 deyince Sasuke.
Bekle bekle bekle.
1. Kanka helmet de mermi yemiyormuş. Bir mermi attım ben.
Oh çok iyisiniz. Geliyor kardeşim geliyor. SUG geliyor. Hayırdır? Bas bas bas. 142 param var.
Olur olur.
142. Şuradan bir tane fişek, bir tane yelek. Yeterli. Tank mı alsak lan acaba? Aldık mı lan tankı?
Oo. Çağır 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 çağır.
100 milyon kere engelliyim ya. 100 milyon.
Ama şimdi burada.
<laughs> Happy bayıldı eşek. Aa! <laughs> Ya Happy niye ya abicim ya?
Sasuke.
<laughs>
Sasuke sağımız var. Sasuke yok, Sasuke yok.
Ha, tamam okey. Bunlar hepinkiler.
Selamlar Sasuke.
Kardeşim bak alan geliyor. Size hemen vurayım ben, tamam mı?
Tamam.
Olur mu? Yoksa ölürüz burada hepimiz. Öpüyorum sizleri, bay bay. Vallahi çok adam var. Gel gel. Oğlum çok adam var. Maç bitecek. Gel kaçalım gel.
Neredesin?
Çıktılar ha Sasuke.
Lan öldüler işte.
Bak geliyor baba.
Evet.
Kardeşim şu an izliyorsan harbiden çok teşekkür ediyorum ama şu an izliyorsan zaten hatanı anladın sen. Çünkü yani maç sonu.
Evde. Canı bir. Zıplıyor galiba yanlış. Bir de şu dışarıda var. Sol geldi ha. Helal.
Bitti.
Açıkta baygın vardı lan. Senin baygının mıydı?
Benim.
Ölmüş olmuş tamam.
Çok iyi.
Nerede sen?
Bu ne yapıyor lan?
Son bir kişi daha var onlar hariç.
Buna bir bakalım mı? Ne yaptı harbiden? Alo selamünaleyküm.
Lan.
Kanka seni vurabilir miyim?
Benden beri diyor çünkü bir tak.
Vay anasını avradını oğlum. Full oyun zıpladı lan.
Bunu
Ve almadı.
Vurabilir miyim abi?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam.
Vur vur.
Tamamdır, teşekkür ediyorum, bay bay.
Tamam.
Arkadaş harbiden fazla zıplayan oldu ama yani konuşmak falan istiyorlar, onlara hiçbir şey demiyorum. Bunların yani normal ama oluyor arada böyle fazla zıplayanlar oluyor ama güzel değildi. Güzel diye çatışmalar geçti. Çok teşekkür ederim sizler için. Görüşmek üzere diyorum. Öpüyorum sizi arkadaşlar. Bay bay.
Minimum, minimum sloth. Minimum, minimum stress.